今日のトピックはオタクです。
Evet, Japon bacımızın da dediği gibi bugünkü konumuz otaku. Otaku veya otakuluk nedir derseniz arkadaşlar, kısaca kendisini aşırı derecede anime ve manga dünyasına kaptırmış kişidir. Özellikle genç biriyseniz çevrenizde, okulunuzda falan böyle biri büyük ihtimal vardır. Bizde tabii o kadar abartı yok. Yani otaku diyeceğimiz seviyede karşınıza çıkmış mıdır bilmiyorum. Ama özellikle Japonya'da bu çok fazla var. Japonca anlamı yanlış hatırlamıyorsam kendi evin falan gibi bir anlamı oluyor. Bu da işte kendi evine kendisini işte kapatan, sadece anime izleyen insan anlamına geliyor. Hikikomorilikten farkı ne diyorsanız arkadaşlar, hikikomori kendisini evine kapatan insan anlamı var. Otakuluk ise sadece anime izleyen, manga okuyan falan kişi anlamı oluyor. Önceki podcast'imde de hikikomoriliği anlatmıştım. Hikikomoriliğe ben hastalık demiştim arkadaşlar. Sadece ben değil, birçok psikolog falan ona hastalık diyor. Peki otakuluk bir hastalık mıdır? Otakuluk da evet, eğer kendini çok fazla eve kapatırsan, yani bir hikikomoriye dönüşürsen o da bir hastalık sınıfına girmiş oluyor. Ama sen işine gidiyorsan, okuluna gidiyorsan, akşam da güzel güzel animeni falan izliyorsan hasta sayılmazsın. Tıbbi anlamda da hastalığın tanımına bakarsak, yani eğer hayatını idame edebiliyorsan o hastalık olarak betimlenmiyor. Yani hastalık olması için senin dışarı çıkmandan, ne bileyim işine gitmenden falan kısman lazım. Yani hastalığından dolayı çıkamaman lazım bir şekilde veya çıksan bile zorlanman, ne bileyim insanlarla diyalog kurman falan zorlaşması lazım. Otakuluk her zaman buna neden olmuyor arkadaşlar. Ama bazıları kendisini çok dışarıdan soyutlamış durumda. Benim okuduğum bloglara da bakarsam Japon medyası bunlara bir dönem aşırı bir yüklenmiş. İşte bu bir hastalıktır, aileler dikkat edin çocuklarınız bir otakuya dönüşmesin falan. Eğer otakuya dönüşürse hiçbir şey yapamaz, evden dışarı çıkamaz falan tarzında şeyler söylenmiş. Bu kısmen de aslında doğru. Yani bazı otakular asla başka hiçbir şey yapamıyor. Ama bu basit bir hobi ise veya ne bileyim tarz olarak falan da yapıyor olabilir. Yani çocuk evinin içerisine, odasının içerisine posterle falan donattı diye hemen otaku anlamına gelmesi gerekmiyor yani. Onu seviyordur, öyle renkli renkli hoşuna gitmiştir falan. Ve anime izlemeyi de seviyordur.
O şekilde odasını döşemiş olabilir. Ama işte otakulara da bazen sert bir bakış açısı olabiliyor. İşte koskoca adam oldun, halen çizgi film mi izliyorsun falan tarzında. Ve bu da aslında ona fayda sağlamıyor. Tam tersi sosyal ortamdan daha da uzaklaşmasına neden olabilir. Aileler çocuklarına sadece bu konuda değil, her konuda dikkat etmesi lazım. Eğer çocuk her yerine, odasının her yerine anime posteri astıysa, işte günlük bir iki saat animesini falan izliyorsa ama ondan önce ödevlerini falan bitirmişse, çalışmışsa, ne bileyim sporuna falan gitmişse yapsın, onu da yapsın, yani bir sorun yok bunda. Ama kendisini sosyal ortamdan dışlamış bir şekilde bunları yapıyorsa evet bir sorun var demek ve aileler her zaman olduğu gibi bunda da dikkatli olması lazım. Benim bireysel görüşüm ne diyorsanız arkadaşlar, yani ben hiçbir takıntıyı pek destekleyen biri değilim. Hani kendinize fayda sağlamıyorsa bunu desteklemiyorum. Yani bazen takıntılar fayda da sağlayabilir. Yani sen aşırı fazla basketbol izleyen birisindir falan. <coughs> Ama bir süre sonra belki çok iyi bir basketbol yorumcusu da olabilirsin. Hani takıntılar böyle şeyi de sağlayabilir. Ama genellikle hayatınızda mahveder. Hani çalışmanızı engelleyen şeylerdir. Ama bir insanın bir şeyi sevmesi de ona bağlanması falan gayet normal bir şey. Ben de anime izliyorum ama animeciler kadar veya otakular kadar fazla değil. Animenin özelliklerine bakarsak bazıları cidden normal filmlerden daha iyi. Yani animede sayısız binayı mesela patlatabilirsin. Hani çünkü çizgi film sonuçta. Pardon, çizgi film dememeliydim. Anime sonuçta, değil mi? <laughs> Ama bir filmde bunu her zaman yapamıyorlar. Hani çok bütçeli filmlerde falan ancak öyle patlama sahneleri falan olabiliyor. Onun dışında yani film de izliyorum. Hani bazıları cidden hani film izlemiyormuş gibime geliyor. Hani niye film izlemiyorsun ki, sadece anime izliyorsun? O da değişik geliyor bana. İşte o otakuluğa giriyor yani. Bu hayatta farklı şeyler de var. Ne bileyim, güzel spor karşılaşmaları var. Güzel normal filmler var, anime olmayan. Yani niye sadece o? Hani tek hobin, tek bütün her şeyin olduğu zaman bana biraz saçma geliyor doğrusu. Yani ufkumuzu o kadar daraltmamamız lazım diye düşünüyorum. Ama onun dışında dediğim gibi hani odanın her yerine anime posterleri falan asabilirsin falan. Yani hoşuna gidiyordur öyle renkli renkli falan böyle. Veya çok anime de izleyebilirsin ama benim görüşüm başka şeylerde, hayatın başka güzelliklerine de yönelmek gerekiyor. Otakular hakkında da diyeceğim başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Aklıma başka bir şey gelmedi arkadaşlar.
Podcast'imi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız beni memnun etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın, esen kalın. Eğer podcast'imi yapmamı istediğiniz bir konu varsa onu da yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz.